Sınıf öğretmeni paylaştı. Yeni nesil isim sorunsalı.
Dikkatlice dinliyoruz. Şimdi Tina, Tina, Zarya, Zarya, Yakamoz, Samira,
Samira. Baba lolcu müydü?
LOL
Baba T F T'ci miydi baba? <laughs> Pantheon. Gel oğlum Pantheon.
Alex, Rodi, Marcel,
Alex,
O ne ya?
Arınç, Beniz,
Osimhen,
Pelgin, Rabia. İsmin Rabia mı? Gel, gel sana sarıldık.
Icardi neredesin? <laughs> Oğlum çık.
Bir de bizim D C'ye bak. Şinasi, Nurullah, Hasan, Muhammed, Ali.
Maşallah diyorum sadece.
Bu odanın başına hiçbir şey gelmez.